Demasiadas noches de travesura.
Con altura.
Vivo rápido y no tengo cura.
Con altura.
Iré joven para la
Ünlü YouTuber Enes Batur, Etiler'de spor salonu çıkışı magazin hattı kamerasına takıldı.
Arabayı buraya kadar istediğin bize de gördüm. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Spordan çıktın sanırım.
Evet. Böyle spor kombinim biraz şey ama.
Yok işte tanıştırırım. <laughs> Yine iyi tarz.
Nasıl gidiyor?
Sporda da tarza devam.
Vallahi
Geçen hafta Nişantaşı'nda alışveriş turu yaparken görüntülenen Batur, ekibimizin videosunu çekip Instagram adresinden paylaştı.
günler yerinde yakalamaya başladınız ya. Ben de sizi çekeyim mi bir?
Olur kanka.
Şöyle.
Sen nasılsın? Kazadan sonra
Siz hep beni çekiyorsunuz. Ben dedim bir gün ben sizi çekeyim. Hangi kanal?
tv100.
tv100 selamlar.
Magazin hattı kameralarına yakalandın.
Ne yapıyorsunuz burada?
<laughs> Soruları ben soruyorum yani.
<laughs> Sorular falan. <laughs>
<laughs>
Evet, güzel bir anı.
Nasılsın? Kazadan sonra
Siz hep beni çekiyorsunuz. Ben dedim bir gün ben sizi çekeyim. Hangi kanal?
tv100.
tv100 selamlar.
Magazin hattı kameralarına yakalandın.
Ne yapıyorsunuz burada?
<laughs> Soruları ben soruyorum yani.
<laughs> Sorular falan.
<laughs>
Kasım ayında trafik kazası geçiren ve aracı kullanılmaz hale gelen ünlü YouTuber 1 milyon TL'ye yeni bir araba almıştı.
Vallahi güncelleme yok, hep aynıyız yani, özel bir şey yok.
Kazadan sonra da arabayı değiştirdim. Yeni araban hayırlı olsun.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok da güzel.
Çok sağ olun. Çok.
Kazadan sonra büyük araba mı tercih ettin?
14 milyon abonesi olan Enes Batur, Acun Ilıcalı'nın yeni açtığı dijital platform için kadın erkek ilişkilerini anlatan bir programa başladı.
Onun İngilizcesi çok iyi. İstediğin şeyi İngilizce konuşabilirsin.
Neden konuşmak istemiyorsun? <laughs> Ben de Türkçe konuşmaya utanıyorum da o zaman nasıl olacak?
Utanıyorum. Ben de İngilizceye utanıyorum.
Platforma başladın. YouTube'u bırakacak mısın? Devam edecek misin?
Şunu koyayım da. Yani YouTube'u bırakmayacağım tabii ki. Güzel bir şeyler yapıyoruz. İnşallah güzel olacak.
YouTube'da kendi işinin patronuydu. Şimdi patronun Acun Ilıcalı oldu.
Acun abi patron ya. <laughs> Ya ama şöyle bir, sonuçta şöyle bir özgürlük de sunuyor bize.
Nasıl patron?
Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın demiyor sonuçta. Özgürüz. İstediğimizde yapıyoruz. Ve daha ekskluzif işler yapıyoruz. Tabii ki daha büyük bütçeli, daha güzel şeyler yapıyoruz. Daha yeni açıldı. Biraz eleştiriler var ama ben zamanla daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Yani ücreti de düşük, 10 lira. Ya şey diyor insanlar sürekli, hani daha önceden ücretsiz yapıyordunuz, şimdi niye 10 liraya şey yapıyorsunuz? Ama öyle bakmamak lazım. Sonuçta biz sinema filmi de yapıyoruz. Sinema filmi de nereden baksan şu anda sinema biletleri gidilmiyor ama 50 lira falan yani. Sonuçta özel bütçeli bir iş yaptığında bunun bir değeri oluyor ve tonla içerik alıyorsun 10 liraya. Bence değer buna yani. İnsanların çok eleştirmemesi lazım. Sonuçta daha güzel işler için biraz fedakarlık lazım.
Ünlü YouTuber izlenmeme kaygısı ise yaşamadığını belirtti ve "Ben takipçilerimi her zaman mutlu ederim" dedi.
Arabalar bekliyor, ben kaçayım.
İzleyicinin düşmesinden korkuyor musun? Seni seven fanların.
Yani arabalar bekliyor, bekletmiyorum ama ben onları her zaman mutlu ederim ya. Sonuçta onlar beni anlıyor. 10 lira bence iyi bir rakam. Yani sonuçta internete de para veriliyor, bir yere veriliyor. Daha güzel işler için fedakarlık yapılması gerekiyor ama ben YouTube'a da devam ediyorum sonuçta.
We're flying, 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 flying. The look in your